Survivor'da nefes kesen su oyunu. Bakın bu haftanın üçüncü dokunulmazlığını hangi takım kazandı? Son ana kadar ucu ucuna gitse de tabii ki de bir kazananımız oldu. Ortalığı karıştıran o büyük kavga. Herkesi şok eden o detay neydi? Sunucu Murat'ın bile gerçekten çok üzüldüğü ve yakından takip ettiği olay ne? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da haftanın dört günü dokunulmazlık oyunu oynanıyor. Bugün de onun üçüncüsünü izledik. Son ana kadar gerçekten kimin kazanacağının belli olmaması yarışmacıları iyice gerdi. Ve hem oyun alanında hem de oyun dışında oldukça fazla tartışma ve maalesef ki kavgalar yaşandı. Bunlara geceye damgasını vuran Adilhan ve Volkan kavgası oldu. Arkadaşım sence bu kavgada Adilhan mı yoksa Volkan mı haklıydı? Düşünceni muhakkak yorumlarda diğer Survivor severlerle paylaşmayı unutma. Bugün Serenay yarışırken o kadar fazla su yuttu ki sunucu Murat Ceylan yarışmayı sunmayı bırakıp onun başında bekledi. Her an boğulma tehlikesi olduğu için sürekli tüm ekip Serenay'ı izledi. Daha çok uzatmadan sonuca gelelim. Survivor'da bu haftanın hemen hemen en zor oyunu olan üçüncü dokunulmazlığı kazanan takımı öğrenmek için lütfen yorum kısmındaki sabitlenmiş yoruma bakmayı unutmayın. Arkadaşım lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve videomuzu da beğenmeyi unutma.